Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Siz de profilinize bakanları görmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen size ücretsiz bir şekilde profilinize bakanları göstereceğim arkadaşlar. Piyasada bir sürü uygulama var ama hepsi ücretli. Ben size bunu ücretsiz bir şekilde göstereceğim. Hemen ayarlar kısmına gidiyorsunuz ve hikaye ayarlarına gidiyorsunuz ve buradan bütün takipçilerinizden hikayenizi gizliyorsunuz arkadaşlar. Ben hepsinden gizlemeyeceğim. Sadece size göstermek için on kişiden falan gizledim. Gizledikten sonra hemen bittiye basıyorum ve buradan çıkıyorum arkadaşlar. Çıktıktan sonra sol üstte hikaye paylaşma yerine gidiyorum ve buradan herhangi bir resmimi seçiyorum. Seçtikten sonra yukarıda etiketler var. Buradan gözünde kalp olan emojiyi seçiyoruz arkadaşlar. Bu emojiyi büyütebildiğiniz kadar büyütün. Çünkü üzerine bir tane daha fotoğraf ekleyeceğiz. Hemen gelip o fotoğrafımızı da seçiyoruz. Seçtikten sonra fotoğraf altta kalacaktır. Bunu üste çıkarmak için ekrana basılı tutup hafif parmağınızı aşağı kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fotoğrafı çıkarmanın üzerine çıkardım. Bundan sonra tek yapmanız gereken bu fotoğrafı hikayenize paylaşmak. Ondan sonra yirmi dört saat geçtikten sonra öne çıkanlarınıza eklemek arkadaşlar. Mesela daha önce Android telefonlar için yaptığım videoda bunu kanıtlamıştım. Eğer Android telefonunuz varsa benim diğer videomu da izleyebilirsiniz. Onun linkini de videonun altına bırakıyorum. Onda da bu şekilde profilinize bakanları yakalamıştık. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.